Bir varmış bir yokmuş. Kendi yaşadığımız dünyadan farklı bambaşka bir diyar varmış. Bu diyar zaman ülkesi olarak bilinir ve burada da insanlar yaşarmış. Ancak burada kendi yaşadığımız dünyadan farklı olarak geçmiş ve gelecek diye adlandırılan iki farklı zaman kavramı yokmuş. Geçmiş ve gelecek hep bir arada yaşanır. İkisi de aynı andaymış gibi belli bir zaman kavramı yokmuş bu ülkede. Ama ne yazık ki bu ülkede iki farklı kuşak olduğu için gençler teknolojiyi çok severek bir tuşa basarak dünyanın dört bir yanına ulaşıyorken yaşlılar ise geçmiş tecrübeleri ve bilgileriyle her şeyi çözebileceğini düşünür, geleneklerine sıkı sıkı bağlı kalmaya çalışırlarmış. Böylece ülkede herkes birbirlerini anlamaz hale gelmiş ve bu ülke bir türlü huzura kavuşamamış. Ve zamanla bu ülkede zamansal olarak geçmiş ve gelecek bir arada yaşansa da iki farklı yaş gruplar arasında, yani gençler ve yaşlılar arasında görüş, anlayış, yaşayış farklılıkları sebebiyle bu ülkede her iki yaş grubunu birbirinden ayıran bir çatlak oluşmuş. Ve bu çatlak gençler ve yaşlılar arasındaki anlaşmazlıklar arttıkça daha da derinleşmiş. Günlerden sonra bir gün genç bir kız olan Cemre bu çatlağın gitgide derinleştiğini fark etmiş. Cemre dijital bir dünyada doğmuş. Geleceği görmek için akıllı cihazları kullanarak her soruya cevap bulabileceğini düşünürken köyün yaşlılarına kulak asmak ona hiç de akıllıca görünmüyormuş. Ama bir gün kasaba meydanındaki yaşlılardan biri olan Tonton Fatma Nine Cemre'ye yaklaşmış ve ona bir söylentiyi anlatmış. Cemre merhaba yavrum. Bir zamanlar zaman ülkesine bir kapı inşa edilmiş. Bu kapı her iki yaş grubunu, yani gençleri ve yaşlıları birbirlerine bağlarmış. Gençler ve yaşlılar bu kapı sayesinde iletişim kurarlarmış. Fakat bir gün kapının anahtarı kaybolmuş ve o günden sonra insanlar birbirlerini anlayamaz, anlaşamaz hale gelmişler. Gençler kendi yollarını çizmişler yavrum. Yaşlılar ise kaybolan anahtarı bulup eski düzeni getirmeyi umarak geçmişe sıkıca tutunmuşlar. Ama oysaki çözüm sadece zamanın gücünde değil, kalpte ve zihinlerdeymiş yavrum. Yani birbirlerine anlayışla yaklaşarak uyum sağlayabilirlermiş aslında. Cemre etkilenerek şöyle demiş sonra Fatma Nine'ye. Ben büyüklerime her zaman sevgi ve saygı duyarım nineciğim, bilirsiniz. Ben tekrardan büyüklerimle beraber olmak isterim. Çünkü onlardan öğrenecek çok şeylerim var benim. Ama tekrar eskisi gibi geçmiş ve geleceği nasıl Birleştirebilir, bu çatlağı kapatabilirim bilmiyorum. Fatma Nine ise şöyle demiş sonra. Belki de bu söylentiye göre zamanın kapısı geçmişi ve geleceği bir araya getiriyor ama gerçek sorun iki zamanın bir arada yaşanmaması değil. Gençlerin ve yaşlıların birbirlerini anlamaması yavrum. Yani geçmiş ve geleceği tekrar bir arada, arada bir sınır olmaksızın yaşasak da gençler ve yaşlılar birbirlerinin sahip olmak istedikleri zamana, yaşayış şekillerine, değerlerine, anlayışlarına, düşüncelerine saygı duymadıkları sürece bir önemi yok bence bunların. Sonra Cemre bir çözüm yolu bulmak için düşünmeye başlamış. Eve doğru ormanın içerisinden giderken karşısına çıkan kuş ona şöyle demiş. Ay, yaşın bir güzelliği vardır. Aynı zamanda gençliğinde yaşlılığında ayrı bir melodisi vardır. Ama her iki yaş grubu da birlikte söylerse en güzel şarkı o zaman doğar. Cemre kuşun sözlerini düşünmüş. Sonra biraz ilerideki şarkı ormanına girmiş. Burada her ağacın kendine özgü bir melodisi varmış. Bizde mesela yaşlılar bir ağacın melodisini duyar, eski zamanların huzurunu hatırlarmış. Gençler ise aynı ağacın şarkısını bir tuşla yeniden oluşturup dünyayı hızlıca değiştirebileceklerini düşünürlermiş. Şimdi her şeyi çok iyi anlıyormuş Cemre. Yaşlılar ve gençler arasında bir çıkmaz varmış. Çünkü her biri kendi şarkısını ayrı ayrı söylüyorlarmış. Oysa şarkı birleştiğinde çok güçlü bir şarkı çıkacakmış ortaya. Bu farkındalıkla Cemre Fatma Nine'ye doğru geri dönmüş ve ona şöyle demiş. Çok iyi anladım nineciğim. Şarkı yalnızca birlikte söylenirse tamamlanır. Geçmiş ve gelecek birleşse de ancak gençler ve yaşlılar birbirlerine anlayışla yaklaştıkça ülke eski huzuruna kavuşur. Fatma Nine ise Cemre'ye gülümsemiş ve birlikte bu iki kuşak bir şarkı söylemeye başlamışlar. Şarkıları şöyleymiş. Aynı gökyüzüne bakar gözlerimiz. Evet, belki de farklı zamanlara aitiz. Biraz anlayış, biraz sevgi, kaybolur elbet bu inatlı çizgi. Bir el uzat, gel barışalım. Tatlı tatlı gel konuşalım. Sen anlat bana maziyi, tecrübeni, ben de sana anlatayım en gelişmiş teknolojiyi. Geçmiş ve gelecek bir olalım.
Bir süre yok sayalım. Her zaman sevgiyle var olalım. Her zaman sevgiyle var olalım. Ve bu şarkı her iki nesli de bir sihir gibi birleştirmiş. Ve zaman ülkesi bu iki nesli birbirinden ayıran çatlağı da onarmış. Ve o günden sonra zaman ülkesinde her iki kuşak hem geçmişin bilgeliğini hem de geleceğin bu yenilikçi ruhunu birleştirerek birlikte anlayışla yaşamayı öğrenmişler. Artık kuşak çatışması sona ermiş. Çünkü herkes bir diğerinin şarkısını duymayı, birlikte söylemeyi kabul etmiş. Zaman ülkesi artık eski ve yeni zamanların uyum içerisinde var olduğu mutlu bir yer haline gelmiş.